سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Muhterem kardeşlerim, bugün Allah'ın izniyle sizlere ibadet mefhumunu anlatmaya çalışacağım. İbadet ne demektir? Kardeşlerim, ibadet abededen geliyor. Abede ibadet ettiği anlamındadır. Yani boyun eğdi, itaat etti, kulluk etti, taptı anlamına geliyor. Allahu Teala'nın sevdiği ve razı olduğu gerek gizli ve gerek açık olan bütün söz ve fiillere ibadet denir. Gerek bu sözler olabilir, insanın ağzından çıkan, gerek fiilleri olabilir. Kalbin fiili, azaların fiili. Kalbin fiili mesela Allahu Teala'yı sevmek, kafirlere buğz etmek, Allah'ın sevdiklerini sevmek, Allah'a boyun eğmek, Allahu Teala'ya itaat etmek, Allahu Teala'ya tevekkül etmek, Allah için vermek, Allah için vermemek, Allah için sevmek, Allah için buğz etmek, huşu duymak, saygı göstermek gibi, yani Allah'ın zikriyle sürekli kalbin e, diri olması, bunlar kalbin amelleridir. Azaların amelleri de işte namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, cihad etmek, sadaka vermek, emri bil maruf, nehy an münker, yani iyiliği emretmek, kötülükten yasaklamak, yetimlere bakmak, anne babaya iyi davranmak, yoldan eziyet verici şeyleri bile çekmek, her türlü aklınıza ne geliyorsa Allah'ın razı olduğu ve sevdiği bütün fiillere, bütün eylemlere, bütün sözlere ne deniyor? İbadet deniyor. O zaman ben Allah'a ibadet ediyorum dediğimiz zaman, yani ben bütün eylemlerimi, bütün hayatımı, bütün her şeyimi Allah'ın razı olduğu şekilde yaşıyorum. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için benden sudur eden bütün her şey nedir? İbadettir. Ve fî bud'i ahadikum sadaka buyuruyor. Sizin her birinizin ilişkiye girmesinde bile, şehvetini gidermesinde bile kendisi için sadaka vardır buyuruyor. Tabi sahabe-i kiram şaşırdılar. Ya Resulallah, ayati ahaduna şehvete ve tekune lehu fi sadaka? Ya Resulallah, bizden birisi sırf şehvetini gidermek için eşiyle beraber oluyor. Bu nasıl sadaka olur?
Diye şey yapınca, sorunca sahabe-i kiram, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha iyi anlamaları için sordu, dedi ki eğer ki birisi şehvetini haramdan giderecek olsa onun üzerinde günah var mıdır? Tabii ki ya Resulallah vardır dediler. O zaman dedi ki helalinden de giderdiği zaman o zaman onun için ne vardır? Sadaka vardır. İşte sen kendi iffetini koruduğun zaman Allah için, eşinin iffetini koruduğun için ve harama gitmediğin için eşinle beraber bile olduğun zaman, muaşere-i zevciyede bulunduğun zaman bu bile sana ne oluyor? Sadaka oluyor, ibadet oluyor. O zaman şunu anlıyoruz ki hayatımızın her bir anını biz ibadete döndürebiliriz. İşe giderken, işten eve dönerken, insanlarla muamele yaparken, hayvanlara rahmet ederken, bir kedi gördüğümüz zaman kediye işte bir şeyler yiyecek verirken, her alanımız ne olabilir? İbadete dönüşebilir. Ve hangi ibadetle de Allah'ın rızasını kazanacağımızı da bilemeyiz. Kadının bir tanesi İsrailoğullarından, bu kıssayı biliyorsunuz. İsrailoğullarından fahişe, affınıza sığınırım, fahişe olan bir kadın yolda giderken, yani seferdeyken biraz şehrin dışında sahravi bir yerde, yani kuru olan, kurak olan bir yerde giderken susuyor ve bir kuyu görüyor. Bu kuyuya yaklaştığı zaman su içmek için bakıyor ki kuyunun etrafında bir köpek var. O kadar susamış ki dilini taşlara sürtüyor. Çok susamış. Kadın kuyuya iniyor, su içiyor. Sonra o köpeğe rahmet ediyor. Ayakkabısıyla köpeğe su çıkartıyor. Ve onu suluyor. Muhtemelen belki bir ayakkabıyla susuzluğu gitmemiştir. Belki ikinci defa, üçüncü defa kuyuya inmiştir. Ayakkabısını ağzına koymuştur, su çıkarmıştır köpeğe, sulamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bu fiilinden dolayı Allahu Teala onu ne yapmıştır? Bağışlamıştır. Düşünün, böyle bir ibadeti Allah için yaptığı için bu fahişe kadın, düşünün, günahkar, büyük günahlara düşmüş, nefsine zulmetmiş, Allah'a büyük isyanda bulunmuş bu kadın Allah rızası için bir köpeğe rahmet edince, bir köpeği sulayınca ne oldu? Allahu Teala o ibadetini kabul etti, razı oldu o ibadetinden ve onu bağışladı. O yüzden hangi ibadetle, hangi taatimizle Allah'ın rızasını kazanacağız, Allah'ın sevgisine mazhar olacağız, bunu bilemiyoruz. O yüzden ne kadar ibadet edebilirsek her bir ibadet çeşidine ne yapacağız? Sarılacağız. Bu küçüktür, bu büyüktür diye ayrıma girmeyeceğiz.
Bilemezsin, belki Allahu Teala küçük bir ibadet sebebiyle ne yapar? Allahu Teala seni bağışlar. Belki gözünde küçülttüğün bir günah sebebiyle de belki Allahu Teala sana azap edecektir. Yine hadiste geçtiği gibi kadının bir tanesi bir kediyi hapsediyor. Artık öfkelenmiş kediye, artık etini mi yedi, acaba ne yaptıysa, evini mi kirletti? Ceza olarak tutuyor kediyi, hapsediyor. Halbuki kedi anlamaz. Hayvan bu. Tutuyor, hapsediyor. Ne kediye yemek veriyor, ne de dışarı bırakıyor. Dışarıdan gitsin bir şeyler yesin. Ve kedi ölünce Allahu Teala diyor bu kadını cehenneme attı diyor hadiste. Yani bir kedinin ölümüne sebep olmak bile Allah korusun insanı cehenneme götürebilir. O yüzden amellerimize, ibadetlerimize çokça dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi kardeşlerim, iki çeşit ibadet vardır. İki çeşit ibadet vardır. Bir, muvahhidlerin ibadeti, iki, laiklerin ibadeti. Bu nasıl oluyor? Muvahhidlerin yani Müslümanların ibadeti, ikincisi de laiklerin ibadeti. Müslümanların ibadeti hayatın her bir alanında Allah'a itaat etmek olduğu için ibadet, hayatlarının her bir alanında Allah'a ibadet ederler. Yani sadece namaz, sadece oruç, sadece zekat verme, hacca gitme gibi. Sadece işte zikir çekme gibi, Kur'an-ı Kerim okuma gibi. Yani ibadeti sadece bu dar bir çembere hasretmemişler. İbadet mefhumu çok on, mef, yani geniş olan bir mefhumdur. Yani Allah'a kulluk yapmak, Allah'ın kölesi olmak demektir. Efendimiz Allah'tır, biz de onun kölesiyiz. Ve onun emriyle biz hareket ederiz. Onu razı etmek için yaşarız. O yüzden Müslümanın her bir hayatında ubudiyeti vardır. Siyasette Allahu Teala neyi emrediyor? Ona riayet ederek siyasetini yürütüyor. Askerlik yaparken Allah'a askerlik yapar. Allah'ın askeri olur, tağutlara askerlik yapmaz. Allah yolunda cihad eder. Tağutlar için, laik düzenler için, küfür sistemleri için savaşmaz. Ticaret yaparken harama ve helale dikkat eder. Doğru söyler, yalandan içtinab eder, sahtekarlık yapmaz. Evlenirken Allah'ın razı olduğu kadınlarla gidip evlenir. Ve Allah'ın emrettiği şekilde, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in beyan ettiği şekilde evlenir. Ona göre evini kurar. Çocuklarına eğitim verirken, okullara gönderirken Allah ve Resulünün emrettiği, razı olduğu okullara gönderir. Böyle bir eğitimi verir.
Evine yiyecek bir şey götürdüğü zaman harama ve helale dikkat eder. Ve kısacası hayatının her bir alanında vahiy ne emrediyorsa, yani Kur'an ve sünnet ne emrediyorsa onları işler. İşte bu muvahhidlerin, yani Müslümanların ibadetidir. Şunu söylüyor Müslüman: Ya Rabbi, ben hayatımın her alanında sana ibadetle mükellefim, sana itaat edeceğim. Namazımı da senin için kılacağım, orucumu da senin için tutacağım, rızkımı temin ederken de senin razı olduğun şekilde çalışacağım, doğru olacağım, helal rızık getireceğim, siyaset yaparken senin razı olduğun şekilde siyaset yapacağım, bu siyasetimde hep senin tarafını tutacağım, İslam'ın tarafını tutacağım, küfür sistemlerini reddedeceğim, bunlara kul köle olmayacağım, makamın kulu, paranın kölesi olmayacağım, ben sadece sana kul olacağım, sadece sana köle olacağım. O yüzden ayette işte Allahu Teala Müslümanların ubudiyetini açıklarken Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki benim namazım, benim ibadetim ya da benim kurbanım bir tefsire göre benim hayatım ve benim ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. O şekilde buyuruyor. Bu işte Müslümanın nesidir? İbadetidir, kulluğudur. Bir de laiklerin kulluğu vardır ki bunlar sadece ibadeti camiye hasretmişler, mabede hasretmişler. Yani namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, sadaka vermek, tesbih çekmek, Kur'an-ı Kerim okumak, kurban kesmek gibi sadece bu gibi hallerde ibadet edilir. Bunun dışında artık o siyasete Allahu Teala karışmaz gözüyle bakıyorlar haşa. O yüzden siyaseti biz yaparız, biz kanun koyarız, o kanunlara göre yaşarız. İşte eğitimde çocuklarımızı e, şu okullara göndeririz. İslam bizim eğitimimize karışmaz. İslam bizim bankalarımıza karışmaz, bizim çarşılarımıza karışmaz, bizim asker ocaklarımıza karışmaz, bizim mahkemelerimize karışmaz. Kısacası bizim hayatımıza karışmaz. Allahu Teala bizim hayatımıza karışmaz. Bu dünyayı bizim için yaratmıştır ve biz kendimiz doğru gördüğümüz şekilde ne yaparız? Bu dünyayı bir şekle koyarız. O şekilde insanları yönetiriz, yönetiliriz, bu şekilde yaşarız. Ve ibadette ne yaparız? Allah'a ibadetimizi yaparız diye böyle bir inanca sahipler ve bu şekilde Allah'a ibadet ediyorlar. Peki Allahu Teala böyle bir ibadeti kabul eder mi sizce? Kesinlikle kabul etmez. اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ. Siz kitabın bir kısmına iman edip bir kısmını inkar mı ediyorsunuz?
Allahu Teala akimus salate ve atuz zekate buyururken namazı dosdoğru kılın, zekatı verin diye emrederken aynı zamanda vessariku vessarikatu faqta'u aydihuma buyurmuştur. Hırsızlık yapan erkek ve hırsızlık yapan kadının ellerini kesiniz diye buyurmuştur. Allahu Teala orucu emrederken, haccı emrederken velillahi alen nasi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebila, gücü yeten, yol bulan her bir kimseye Allah'ın onun üzerinde hakkı vardır ki hac etsin diye emrederken aynı zamanda ve la teznu, zinaya zina etmeyiniz, ve la takrabu zina, zinaya yaklaşmayın buyurmuştur. Ve la ta'kulu riba buyurmuştur. Faiz yemeyin buyurmuştur. Allah yolunda savaşan ellezine amenu yuqatiluna fi sabilillah vellezine keferu yuqatiluna fi sabilit tağut. İman edenler Allah yolunda savaşırlar, Allah'a askerlik yaparlar. Kafir olanlar da tağutun uğrunda, laik sistemlerin, batıl sistemlerin uğrunda savaşırlar şeklinde buyururken Allah'a askerlik yapılmasını, Allah yolunda cihad edilmesini, Allah'ın dininin hakim olması için savaşılması gerektiğini de ne yapıyor Allah-u Teala? Bizlere emrediyor. İşte laiklerin yapmaya çalışmış oldukları o ubudiyet nedir? Tamamıyla batıldır. Allahu Teala'nın kabul etmediği bir ubudiyettir ve bu Allahu Teala'ya ortak koşmak demektir. Yani bu haşa Allah'ım sen bilmiyorsun, dünya işlerini bizlere bırak, biz ayarlayacağız ama ahiretlik işlerde ibadet diğer yani ibadet alanlarında biz sana ibadet edeceğiz derken bir taraftan itaat etme ama bir taraftan karşı durma anlamına geliyor. Tıpkı bir işçinin, mesela dükkanda çalışan bir işçinin para kazanırken bu paranın yarısını tutup iş sahibine ödeyip yarısını da komşu esnafa vermesine benzer. Peki biz beşer olarak böyle bir şeyden razı olur muyuz? Kabul eder miyiz? Bizim yanımızda çalışan çırağımız bizim mallarımızı satarken dükkanda elde ettiği o paranın yarısını bizlere veriyor, yarısını da götürüp komşulara veriyor. Böyle bir şeyi kabul eder miyiz? Affedersiniz, bizim hanımlarımız hem bize hanımlık yapsınlar hem de komşuya hanımlık yapsınlar, böyle bir şey kabul eder miyiz? Bunu hiçbir insan kabul etmez. Peki bizler kabul etmiyorsak, Böyle bir şeyden razı değilsek o zaman nasıl Rabbul Alemine böyle bir şey yakıştırırız haşa? Nasıl Rabbul Alemini böyle bir konuma sokarız? O yüzden Allahu Teala böyle bir ubudiyeti kabul etmeyecektir. Ubudiyet demek kardeşler, hayatımızın her bir alanında Allah'ın emrini dinlemek demektir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini uygulamak demektir. Böyle yaparsan senin yemeğin de, senin uykun da, senin çalışman da, senin namazın da, senin tebessüm etmen de, senin annene ve babana iyi davranman da, çocuğuna merhamet etmen de hepsi ibadete ne yapar? İbadete dönüşür. Ama sen Allahu Teala'nın emirlerine göre yaşamazsan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini hayatında uygulamazsan istediğin kadar ibadet et, o ibadet nedir? Geçersiz olur, makbul olmaz. Çünkü büyük ihtimal sen e, bidat işleyeceksin, yanlış ibadet edeceksin ve sakat bir ubudiyette bulunacaksın ki bu da kabul edilmez. Çünkü usulüne göre yaptığın zaman kabul edilir, usulüne göre yapmadığın zaman reddedilir. İşte kısacası ubudiyet nedir? Budur. Ve çok kısa bir özetle ubudiyet İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyhin dediği gibi kemalul hubbi ma'a kemaliz zulli. Tam bir sevgi ve tam bir boyun eğme demektir. Yani Allahu Teala'yı her şeyden daha çok sevmek, hayatında en sevdiğin, en çok değer verdiğin, en çok tasalandığın zat Yüce Allah olması Celle Celaluhu ve ona tam bir boyun eğme. Her noktada ister nefsinin hoşuna gitsin, ister gitmesin, ona itaat etmek anlamına geliyor. Rabbim bizleri hakkıyla Allah'a kul olanlardan eylesin. Rabbim ubudiyetimizi kabul eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح.